maksadın ayrılık gözün aydın bak ayrıldık maksadın ayrılık gözün aydın bak ayrıldık şimdi düşürmem dillere Yazık boşa geçen senelere Yalancısın, yalancısın Sen bensiz daha çok ağlarsın Buraya kadarmış yolun Buraya kadar mı sözlerin? Ne oldu? Yalancı bozuldu mu? Yeminlerin bana güneşi haram ettin neden karanlığa ittin? Başkasına koymaz yerin. Hani yalnızca bana ittin? Hani nerede aşkısı, hani nerede bir tanesi? Kapandı oyunun son perdesi. Sus söyleme yalancı, inanmam yalanlarına. Şimdi sen gündüze, bense karanlığa.